A Y T coğrafya sorularıyla devam ediyoruz. Türkiye'nin iklim koşulları düşünüldüğünde Ali ve Defne kaç numaralı alanlarda yaşamaktadır diyor bana. Şimdi Ali kışın kalın giysiler giyiyormuş. Kar örtüsü aylarca yerde kalır. Yazın yaylalarda otlayan hayvanlar kışın ahırda beslenir ve duvarları soğuk nedeniyle kalındır. Şimdi benim ülkemde, e, giysilerin en kalın olduğu, kışın kar örtüsünün sürekli olduğu, aylarca kaldığı yer Doğu Anadolu bölgesi. O zaman Ali için beş numarada diyebiliriz. Direkt iki şıkkı indirdim. Ali'yi beş numaraya koydum. Defne nerede yaşıyormuş? Hiç kar yağışı yokmuş. Yağışlar genelde yağmur şeklinde ve kışlar ılık geçiyormuş ve seracılık faaliyeti yapılıyormuş. E bu bana Akdeniz iklimini tanıtmıyor mu? üç numarayı. O zaman beş ve üçten Denizli'yi seçeceğim. otuz altıncı soruya geldim. Ee, ekonomik faaliyet türlerine göre dağılım oranları verilmiş. Hangisine ulaşılamaz diyor bana. bin dokuz yüz doksan ve iki bin on yılında üçüncül sektörde çalışan nüfus miktarı aynıdır. Üçüncü sektörde çalışan nüfus oranları aynıdır. Miktarları hakkında yorum yapamam. O yüzden direkt A şıkkına ulaşamadım. Ama baktığım zaman ikinci, birinci sektörde çalışanların en az olduğu iki bin on yılıdır. Evet, oranı en az. İkinci sektörde çalışanların oranı sürekli artmıştır. yüzde ondan kırka, kırktan elliye çıkmış sürekli. bin dokuz yüz yetmiş yılında birinci sektörde çalışanların oranı yüzde yetmiş beş. doksan yılındaki birincil ve ikincilden fazladır. Evet, yüzde altmış yetmiş beş daha fazla. Sektörel dağılımda çalışan nüfus oranının birbirine en yakın olduğu dönem bin dokuz yüz doksan yılıdır. Evet, kırk kırk yirmi birbirine en yakın olduğu dönem. A seçeneğini nüfus miktarı dediği için aldık. Dikkat edelim gençler. otuz yedinci soruyla devam ediyorum. Hangisine ait bilgi verilmemiştir diyor bana. Tarımsal ürünlerin hasat dönemlerinde yapılan nüfus hareketi. Tarımsal ürünler, mevsimlik göç diyorum ben buna. Gelişmiş ülkelere daha iyi yaşam koşulları için yapılan göçler, dış göçler. Türkiye'den Almanya'ya, Fransa'ya daha gelişmiş ülkelere göç etmek gibi. Ülke içindeki çatışma ve savaş ortamından kaçmak, mülteci göçü, savaş göçleri. Ülke içinde kırsal alanlardan sanayi bölgelerine doğru geri dönmemek üzere yapılan göçlere de sürekli göçler diyorum. Mübadele göçünü vermemiş bana. Neden? Mübadele göçü olması için ne demesi lazımdı? Ee, İki ülkenin savaş sırasında kendi vatandaşlarını ülkelerine zorunlu olarak göndermeleri, vermeleriydi. Türkiye Yunanistan arasında gerçekleşen mübadele göçü gibi. otuz sekizinci soruya bakıyorum. Hangisine ulaşılabilir diyor. Hmm, Dušan Jelić'e göre yakın geçmişi koruyoruz. Bir zamanlar Avrupa'nın ortasında Yugoslavya diye bir ülke vardı. Yaşadığım ülkede birçok bağımsız ülke kuruldu. Fiziki özellikler değişmedi ama siyasi, idari, kültürel yönden hızlı bir değişim gerçekleşti. O zaman siyasi bölgelerin sınırlarının değiştiğinden bahsediyorum. Ülke sınırları değişirken doğal özellikler aynı kalabilir. Ne demişti şurada? Fiziki özellikler değişmedi ama siyasi değişti. Evet, doğal özellikler değişmeyebilirmiş. Doğal bölgelerin sınırları daima siyasi bölgelerle çakışır. Böyle bir bilgi yok. Siyasi bölgelerin işlevi süreklidir ve değişmez. Değişebileceğini zaten söylüyor. A seçeneğini aldım. otuz dokuzuncu soruya geldiğimde hangisi doğru yorum yapmıştır diyor. Volkanik faaliyetlerden etkilenen bir alana gidilmiş. Ali de demiş ki akarsular derin vadiler içinde akıyorsa volkanizma etkilidir. Ne alakası var diyeceğim. Derin vadiler çizmesi, akarsunun derin vadiler oluşturması, derine aşındırmanın fazla olduğunun göstergesi. Ece ne demiş? Arazi yüzeyinde sıkça gördüğümüz bazalt ve obsidyen gibi kayaçların varlığı volkanizmayı kanıtlar. Bazalt ve obsidyen gibi kayaçlar iç püskürük kayaçlar değil mi? Volkanizmanın oluşumunda dış püskürük kayaçlar, volkanizmanın oluşumunda dışarıya doğru çıkıp aniden soğuyan kayaçlar. O zaman bunlar varsa evet bir volkanik patlama oluşmuştur diyebilirim. Arazinin dağlık ve engebelik olması. Her dağlık ve engebelik arazide volkanik faaliyet gerçekleşmez. İnceleme sahasında bulunan göl suyu için arsenik ve sülfat içerdiği. Volkanizma esnasındaki oluşan o gaz bulutları, toz bulutları e, arsenik ve sülfata sebep olabilir. O yüzden Ece ve Gül'ü doğru alıyorum. kırkıncı soruya bakıyorum. Haritada seçeneklerden hangisi verilen taralı alanla ilgili bilgi verilmemiştir diyor. Şimdi iklim ve yüzey şekillerinin etkisiyle nüfuslanma azdır. Burası için şunu söyleyebilir miyim? Doğu Anadolu bölgesi, yüksek dağların olduğu, soğuk bir iklimin olduğu yer.
Hakkari bölgesi. Sulama olanaklarının gelişmesiyle tarımsal göç almaktadır. Şimdi normalde Güneydoğu Anadolu bölgesinde kurak bir iklim var ama sulama olanaklarının gelişmesi, G A P dediğim proje Güneydoğu Anadolu projesiyle evet artık tarımsal göç almaya, mevsimlik göç almaya başladı. Sanayi faaliyetlerine bağlı göç aldığı için tarım alanları yerleşmeye ve sanayi tesislerine açılmaktadır. İstanbul'a yakınlığı sebebiyle sanayi faaliyetlerinin yoğunlaşmaya başlaması yine Kocaeli, Bolu tarafları için doğrudur. Yüzey şekillerinin etkisiyle nüfus kıyı şeridinde yoğunlaşmıştır. Karadeniz ikliminde çünkü hemen arkasında Kuzeydoğu Anadolu dağları var. Kuzey Anadolu dağları var. O yüzden nüfus kıyıda daha ılıman olduğu için kıyıda nüfuslanmış. Turizm faaliyetlerine bağlı olarak sezonluk olarak nüfus değişir. Bunun için Akdeniz bölgesi ya da nispeten Ege bölgesi verilebilirdi. kırkıncı soruyu doğru alamayacağım. Hemen sözel sorulara da bakalım. Sözel kısımdaki sorulara baktığımda nüfus politikaları verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi mevcut nüfusunu koruma ve nitelik yönünden iyileştirmeyi amaçlayan ülkelerden biri değildir? Yani bana mor olmayanı soruyor. Yemen'e baktığımda Yemen Arap Yarımadası'nın en güney kısmında, Kızıldeniz'in hemen, e, doğusunda kalan şurada yer alıyor ve oradaki olayın nüfus artış hızını azaltmaya yönelik bir politika uyguluyormuş. Yani korumaya yönelik bir politika uygulamıyor. Yemen'i işaretlemem lazım. Geçen yıl da buna benzer bir soru çıkmıştı. O yüzden ülke yerlerine ufak ufak bakmak, haritayı incelemek önemli gençler. on üçüncü soruya bakıyorum. Bir şehrin nüfuslanmasının artması ve çevresine göre cazibe merkezi olması üzerinde hangisi etkili değildir? Turizm çeşitliliğinin artması evet cazibe merkezi yapabilir. Ulaşım olanaklarının gelişmesi, uçakla, demir yoluyla, hava yoluyla, deniz yoluyla ulaşım olanaklarının gelişmesi orayı geliştirebilir. Sanayi faaliyetlerinin çeşitliliği, hem tekstil fabrikan varsa, hem demir çelik fabrikan varsa, hem o varsa hem bu varsa oradaki nüfus artacaktır tabii ki. Ticari faaliyetler aynı şekilde ama etnik çeşitliliğin artması nüfusu artırıcı bir özellik değildir diyeceğiz. on dördüncü soruya bakıyorum. Hangisi olumlu yönde etkilediği söylenemez? Eşleştirme yapacağım yine. Üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada ülkesidir. Hmm.
Bu turizm faaliyetlerini geliştirmiştir aslında. Yıl içinde dört mevsimin görüldüğü ılıman kuşağın içerisinde yer alır. Dört mevsimin görülmesi yıl içinde. Yani hem sıcak iklim hem soğuk iklime uygun bitkiler yetiştirebiliyorum. Tarımsal üretim diyebilirim. Akış hızları ve debileri yüksek akarsulara sahiptir. E, o zaman e, enerji, hidroelektrik santralleri kullanabilirim. Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının birbirine yaklaştığı noktalarda yer alır. Ticaret bağı haline gelirim. Ama maden çeşitliliği için bir bilgi vermemiş bana. on beşinci soruma bakıyorum. Türkiye sahip olduğu kaynaklar bakımından zengin bir ülke olmasına rağmen yeterli olmayan bazı kaynaklara duyduğu ihtiyaç kalkınmayı olumsuz etkilemektedir. Hangisi olumsuz olarak daha çok etkiler? Petrol kaynaklarım oldukça az, o yüzden dış ülkelerden petrol alımını fazlaca yapıyorum. Bu da beni en çok olumsuz etkileyen, ekonomimi en çok olumsuz etkileyen durumlardan biri. on altıncı soru. Bir ülkede son yirmi yıl içerisinde bu durumlar görüldüyse hangisinin artışına bağlıdır diyor. Vergi gelirleri artmış, üretim artmış, iç ticaret canlanmış ve iş gücü ucuzlamış. Hmm. O zaman doğum oranları artmıştır diyebilir miyim ben? Çünkü iş gücü ucuzladıysa daha çok insan vardır demektir. Ya da e, üretim arttıysa yine daha çok insan üretime katılmıştır demektir. O yüzden doğum oranları artmıştır diyeceğim. on yedinci soruma bakıyorum. Bazı ülkeler ve bunların dünya ticaretindeki sahip oldukları ham maddeleri eşleştirilmiş. Evet, İran'da petrol var. Brezilya kahve cenneti. Türkiye'de bor madeni, e, ham madde olarak çok fazla. Kanada orman ürünleri, iğne yapraklı ormanların varlığından dolayı çok fazla. Ama Fransa bir doğalgaz kaynağı değildir diyeceğim. on sekizinci soru. Koyu renkli verilen yerle ilgili hangisinin görülmesi beklenmez? Şimdi bir Afrika kıtası, önce kesinlikle çöllerin var olduğunu biliyorum. Afrika kıtasının en ucunda Akdeniz ikliminin bulunduğunu, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde, Kap bölgesinde ve burada Akdeniz iklimine bağlı olarak makilerin yetiştiğini, bunun da çalı biyomu olduğunu biliyorum. Ekvatoru şöyle bir çizersem, ekvator üzerinden geçen bir, e, Kongo havzası var. Burada da tropikal yağmur ormanlarının olduğunu. on derece enleminde, yani biraz ekvatorun bir tık üst kısmında da savan ikliminin görüldüğünü biliyorum. O zaman savan biyomu da var. Ama yaprak döken orman biyomunu göremem bu kıtada. on dokuzuncu soruya bakıyorum.
İnsan faaliyetleriyle bu faaliyetlerin doğada meydana getirdiği değişiklikler eşleştirilmiş. Hangisi yanlış verilmiştir? Aşırı otlatma ile bitki örtüsünün tahrip edilmesi, evet, erozyonu artırır. Fosil yakıtların aşırı kullanılması nemliliği artırmaz. Endüstri atıklarının sulara bırakılması kesinlikle su ekosistemini bozar. Tarımda gübre kullanımının artması, tarım arazilerinin gelişmesi. Verimliliği belki artırabilir ama arazilerin gelişmesiyle alakası yok. iki ve dördü yanlış alacağım. yirminci soruya bakıyorum. Hangisi dördüncü bölge olarak yer almaz diyor. Bakalım dördüncü bölgenin özelliği neymiş? Özel sektörün sanayi yatırımları yapmasını teşvik etmek için dördüncü bölgede yer alan illere devlet tarafından vergi indirimi, arsa temini, ucuz enerji gibi birçok teşvik sağlanmış. Şimdi o zaman bunu, buranın Doğu Anadolu'da e, ya da Güneydoğu Anadolu'da olduğunu biliyorum. Kesinlikle Ağrı, Van gelişmiş şehirler kapasitesine gelmesi için buralara evet bu imkanlar verilmiştir diyebilirim. Gaziantep'teki sulama projesine sadece buna örnek verebilirim. Bu da devletin e, verdiği bir inisiyatif, bir teşvik değil, bir projedir. Onun kapsamında bulunur Gaziantep. Dördüncü bölge içerisinde yer almaz diyorum. yirmi birinci soruya baktığımda bölgesel örgütleri istiyor benden. Bölgesel örgütler Avrupa Birliği, NAFTA demiş. Benim neyi işaretlemem lazım burada? NATO küresel bir askeri teşkilat. AGİT yine Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı. İkisi de küresel. K E I Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı. Bu bölgesel olabilir. Ama OPEC petrol ihraç eden ülkeler küresel bir e, teşkilat. Yine AGİT Avrupa Güvenlik Teşkilatı demiştik, küresel bir örgüt. İslam İşbirliği Teşkilatı yine küresel bir örgüt. O E C D Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü küresel. B D T e, Bağımsız Devletler Topluluğu, bu bölgesel, biri küresel biri bölgesel oldu. Ama B seçeneğine baktığımda Bağımsız Devletler Topluluğu ve Karadeniz Ekonomik İşbirliği ikisi de bölgesel örgütler. Son sorumuza geldiğimizde turizm etkinliklerinden hangisinin ekonomik gelirinin sezonluk olarak daha az değişkenlik göstermesi beklenir? Şimdi deniz turizmi benim ülkemde yaz dönemlerinde daha çok tercih ediliyor. O yüzden sezonluk olarak daha çok değişim gösteriyor. üçü alamayacağım.
Yayla turizmi, yaylaya ne zaman çıkıyorum? Yine yaz aylarında çıkıyorum. Yaylaya serinlik olması için yaz aylarında tepeye çıkıyorum. Bu da yaz aylarında o zaman daha çok kullanılıyor. Ama kültürel turizm ve termal turizm dediğimde sürekli bir sıcak su kaynağının varlığı termal turizmi mevsimler arasında, sezonluk geçişler arasında çok da etkilemiyor. Aynı şekilde kültürel faaliyetler çok mevsimler arasında geçişi etkilemiyor. O yüzden bir ve iki diyeceğim. Yine sorunuz olursa gönderebilirsiniz. Hoşçakalın.